Etkinlik 13. Yukarıda bazı elementlere ait elektron dizilimleri verilmiştir. Kutucuklardaki harfleri kullanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Hangi atomların en yüksek enerjili orbitali tam doludur? En yüksek enerjili orbital bu yazdığımız sıraya göre en sondaki. Çünkü biz bunları artan sıraya göre yazıyoruz. Baktık P1, P orbitali 3 tane bir elektron yerleştirdik. Tam dolu değil. P3'ü aldık. 1, 2, 3 tane yerleştirdim. Tam dolu değil. Yani biraz daha kısa yapacak olursak S orbitali maksimum 2 elektron, P orbitali maksimum 6 elektron, D orbitali maksimum 10 elektron. Zaten burada F yok. Yani benim şunlarla biteni bulmam lazım. Burada F var. Başka yok. Hangi atomların en yüksek enerjili orbitali yarı doludur? <clears throat> Bunları çıkartalım. Bu P6'yı aldık. Ya da yine burayı kısaltarak çıkartabiliriz. S'de 2 tane olunca tam dolu oluyordu. <clears throat> O zaman bir tane olunca yarı dolu olacak. P3 ya da D5 aramam lazım. Baktığımda P3 Ç var. Sonra B'de S1 var. D'de P3 var. Başka burada yok. Hangi atomların tam dolu orbital sayıları eşittir? Şimdi baktığımızda A ile Ç direkt geldi zaten. Çünkü P orbitalleri tam dolu değil burada. O yüzden tam dolu olanları alacağız zaten. 1 burada, 1 burada, 2. Ç'ye baktığımda burada da 2. Yani B ve Ç dedik. Başka buradan neler gelebilir? Pardon, A ve Ç olacak burası. Başka neler var? Neon 1S2, 2S2, 2P6. Sodyum da 1S2, 2S2, 2P6. 3S zaten tam dolu olmadığı için burayı da almıyoruz. Yani ikisinde de 1S2, 2S2, 2P6 var. O zaman B ile F'yi söyleyebiliriz. Başka burada D'ye baktık. D'de 1S2, 2S2, 2P6, 3S2. 3P burada gitti. Burada da gitti. Evet. Silisyumla fosfor yine aynı. Buradan D ve G dedim. Sakın burada C ve E'ye arkadaşlar girmeyin. Yani şunları çizdikten sonra işte buraya 4S'ye kadar ikisi de tam dolu demeyin. Çünkü D7'de elektronları yerleştirirken D orbitali 5 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaptığımda 2 tane tam dolu burada daha fazla çıkıyor. O yüzden burası olmaz.
Yarı dolu orbital sayılarını söylemiş. Hemen bunu da çıkartalım. Mavi rengimizi aldık. Burada P1 bir tane yarı dolu var. Şuraya yazayım. P3 3 tane yarı dolu var. F'de yok. P6 tam dolu. Burada 3S1'de bir yarı dolu var. 3P3 şu şekilde aldım. 1, 2, 3 elektron yerleştirdim. Yani burada da 3 yarı dolu var. P2'ye geldim. P orbitali 3 tane, 2 tane yerleştirdim. Burası 2. Şuraya baktık. 3D2 demiş. D orbitali 5 tane. 2 elektron yerleştirdim. Burası da olur. Diğer tarafa baktım. Kobalt'ta 3 tane burada yarı dolu var. Buraya da 3 yazdık. En son şuraya geldim. 4P2'de 2 tane elektron var. Şimdi 1 olanlar A ve B. Bunları alalım. A ve B. 2 tane olanlar C var, G var. Başka bir de yumuşak G var. Ne alalım? Hangileri demiştik? G, C ve yumuşak G'yi aldık. Sonra bir de 3 olanları alalım. E'de var, D'de var, Ç'de var. E, D, Ç. Bu şekilde yazdık. Hangi atomlar küresel simetri özelliği gösterir? Şimdi bunun en yüksek enerjili, yani son katmandaki elektronun tam dolu, orbitalin tam dolu ya da yarı dolu olmasına bakacağız. Yani S1, S2, P3, P6, D5, D10. Bunlara bakmam gerekiyor. S1 var, B. Sonra S2 var mı? Yok. P3'e bakacağım. Ç var. P6 F var. D var. P3. B'yi yazdık. Diğer taraflarda yok. Toplam 4 tane. Hangi atomların valans orbital türü S'dir demiş. Yani değerlik elektronları son katmanda, yani son enerji seviyesinde sadece S orbitalinin olması lazım. Burada baktığımızda en sonda sadece S olan en yüksek enerjili. Burada B var. B'den başka burada yok. Var mı? Yok. Aynen. Sadece B'yi aldık. Hangi atomların valans orbital türü S ve D'dir demiş. Yani bunun S ve P, pardon. S ve P olması için işte NS ve NP ile bitmesi lazım. Burada bayağı bir var. İlk önce şu ikinci katmanı aldık. Mesela A oluyor. S ve P. Aynı şekilde B de oluyor ve F de oluyor. A, B, F. Bunları bir yazalım.
A, B, F, pardon A, C, F alt alta bu şekilde yazacağız. Şurayı silelim. A, C, F dedik. Sıradan geldim. B'dekinde sadece S var. D olur. 3S ve 3P. G olur. 3S ve 3P. D, G dedik. Başka burada var mı? Burada S ve D var. Burada S ve D var. Burada da S ve P arkadaşlar var. Eğer D orbitali tam doluysa burayı arkadaşlar almıyoruz. Buradaki elektronlarını kullanamıyor çünkü. Bir de sonra yumuşak G dedik. Başka hangi atomların valans orbital türü S ve D'dir demiş. Onu da daha demin çıkarmıştık. S ve D olanlar D ile bitenler arkadaşlar. C ve E var. Hangi atomların valans elektron sayıları eşittir? <clears throat> Çıkartalım bir bakalım. Burada hangileri var? A'da valans elektron sayısı. Şurayı bir komple temizleyelim mi? Ya da renkli, farklı renkli kalem alalım. Buradan yeşil aldım. Neye bakıyorduk biz? Valans elektron sayıları eşittir demiş. A'ya baktık. Valans elektron sayısı burada 3. B'ye baktık. 2S ve 2P burasına 5 dedik. F'ye baktık. 2S ve 2P'de toplam 8. Buraya baktık. Valans elektron sayısı burada 1. D'ye baktık. 2, 3 daha burada 5 dedik. G'ye baktım. 2, 2 daha burada 4. Titanyum'a baktık. 2, 2 daha burada yine 4 var. Diğer tarafa baktık. 2, 7 daha burası 9. Yumuşak G'de 2, 2 daha burası 4. 1 olanlar var mı? 1 olan bir tane. 2 olana baktığımızda 2 olan yok. 3 olan bir tane var. 4 olan G var. Yumuşak G var. C var. Yazalım. C, G, yumuşak G. 4'leri aldık. 9 var. 5 var. Bir de Ç ve D'de arkadaşlar 5 tane. <clears throat> Hangi atomların valans elektron sayısı 4'tür? Onu da şuradan G ve yumuşak G, bir de C de vardı. G, C, yumuşak G şeklinde yazdık.